Gazneliler, Yeminilerdeyiz arkadaşlar. Gazneliler deyince aklımıza ne geliyor? Gaz lambası. Gazneliler, gaz lambası arkadaşlar, unutmayalım. Gaz lambasının üstünde kim var? Tabii ki de Mahmut var. O zaman Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut en önemli hükümdar diyoruz. Arkadaşlar Gazneli Mahmut Abbasileri Şii Büveyhoğulları baskısından kurtarmıştır. Bunun üzerine Halife Gazneli Mahmut'a zamanın yeganesi, alemin aslanı ve sultanı ünvanını vermiştir. Bakın zaten ne diyor? Alemin aslanı ve sultanıyım yeminle diyor. Alemin aslanı ve sultanıyım yeminle demesinden Gaznelilerin diğer adı Yeminiler aklımıza gelecek. Alemin aslanı ve sultanıyım demesindense lakabı aklımıza gelecek. Ama ne diyor? Alp kurup te gitti diyor. Alp kurup te gitti. En önemli hükümdar olarak ben geldim ama ben kurmadım. Kim kurdu? Alptegin kurdu. Kim kurdu? Alptegin kurdu. Zaten ne diyor? Alp kurup te gitti diyor. Alptegin diyoruz. Kurucu Alptegin diyoruz. Hemen elinde de bir kırıcı görüyoruz. Neyi kırıyor? Putu kırıyor. Putu kırmasındansa put kırıcı lakabı var. Peki bu put kırıcı lakabını nasıl aldı? Sumnat seferi sonucunda Gazneli Mahmut'a put kırıcı unvanı verilmiştir. Sumnat at, Sumnat at, Sumnat at, at seferiyle put kırıcı unvanı verildi. O yüzden biz de buraya at şeklinde put yaptık. Ve geldik burada on yedi rakamını görüyoruz. Üstünde Hindi görüyoruz. Hindi'den aklımıza Hindistan gelecek. Hindistan'a on yedi sefer ile İslamiyet'i yaymıştır arkadaşlar. Bu seferlerin yapılma amaçları ise şunlardır. Hindistan'ı ele geçirerek güçlenmek ve İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek ve İslamiyet'i yaymak. Hindistan'ın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçirmek. İslamiyet'in bütünlüğünü tehdit eden bölücü mezhep mensuplarının faaliyetlerine son vermek. Yani Hindistan'a on yedi seferle İslamiyet'i yaydı. Bakın zaten bu da Müslüman bir hindi çizdik. Ve geldik buraya. Sarayın en kıymetli hazinesi Biruni diyor. Sarayımın en kıymetli hazinesi Biruni demesinden tabii ki de Biruni'ye böyle bir şey söylediğini anlıyoruz. Biz de zaten Biruni'nin görselini yaptık burada. Biruni burun, Biruni burun yaptık arkadaşlar. Ve geldik buraya. bin otuz beş Nesa, bin otuz sekiz Seras, bin kırk Dandanakan savaşlarını kaybederek yıkılış sürecine girdiler. Unutmayalım arkadaşlar, yıkılış sürecine girmişlerdir. Gazneli Devleti'nin yıkılmasında neler etkiliydi? Geniş bir coğrafyaya hükmetmeleri, farklı etnik kökenden olan birçok milleti bir arada bulundurmaları, ordusunun içinde farklı milletlerin bulunması ve bu yüzden sık sık ayaklanmalar çıkması etkili olmuştur arkadaşlar. En sonunda da Gurlar tarafından Hüsrev Melik'in esir edilmesiyle yıkılmışlardır. Bir daha baştan söyleyelim. Gazneliler, Gazneliler gaz lambasından aklımıza gelecek. Peki gaz lambasının üstünde kim var? Mahmut var. Gazneli Mahmut. Ne diyor? Alemin aslanı ve sultanıyım diyor. Bir lakabı alemin aslanı ve sultanı. Yeminle demesinden Gaznelilerin diğer adının yeminler olduğunu anlıyorum. Ve ne diyor? Alp kurup Gitti. En önemli hükümdar olarak ben geldim diyor. O zaman kurucu Alptekin. Peki elinde bir kırıcı var. Ne kırıcı? Put kırıcı. Ne kırıcı? Put kırıcı. Sumnat seferiyle put kırıcı ünvanını almıştır arkadaşlar. Burada bir on yedi rakamını görüyorum. Hindi görüyorum. Hindistan'a on yedi seferiyle İslamiyet'i yaydı. Hemen burada bir burundan adam görüyorum. Sarayın en kıymetli hazinesi Biruni demiştir. bin otuz beş Nesa, bin otuz sekiz Seras, bin kırk Dandanakan savaşlarını kaybederek yıkılış sürecine girdiler.